Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri. Balıkesir yerel basın olarak Akçay'da bulunan Yaşar Bey Kuru Yemiş Kahve Şekerleme firma sahibi Selma Tatlı ile birlikteyiz. Selma Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat bundan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Selma Tatlı kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Ben Selma Tatlı. İki çocuk annesiyim.
Hı hı. Harika.
Daha öncesinde gıda işlerinde çalıştım ama 1,5 sene öncesinde burası açıldı. Ben burada eleman olarak çalışıyordum.
Hı hı.
Patronlarım devretmek isteyince ben kendim devraldım. Bu işi çok sevdim.
Harika. Çok güzel.
Aynen güzel bir şekilde gidiyor.
Peki kaç ay önce başladınız? Siz devraldınız?
5 ay kadar oldu.
5 ay kadar oldu.
Aynen 5 ay kadar oldu.
Yani siz burada çalışırken aslında bu işi çok sevdiniz, çok da benimsediniz ve kendi işiniz olarak görüp sonrasında devraldınız, doğru mu?
Aynen. Aynen. Aynen öyle.
Harika.
Çünkü gerçekten keyifli, eğlenceli, insanlara güzel şeyler sunuyorsunuz.
Hı hı. Evet, kaliteli kaliteli ürünler sunuyorsunuz.
Gayet güzel. Kaliteli ürünlerimiz. Aynen.
Harika. Efendim peki ürün çeşitleriniz nelerdir? Yani Yaşar Bey'e bir insan geldiği zaman hangi ürün çeşitlerinden yararlanabilir? Neler alabilir burada?
Kahve çeşitlerimiz var. Dibek kahvesi, Türk kahvesi, Nescafe çeşitleri, kuru yemişler, kuru meyveler, badem şekeri, cevizli sucuk. Daha çok doğal ürünler.
Hı hı. Hı hı.
Tek tek özenle firma sahibimiz sağ olsun tek tek özenle nerede güzeli var, nerede kalitelisi var onu bize sunuyor.
Evet.
Biz de bu sayede müşterilerimize sunuyoruz.
Hı hı.
Şu an 13 çeşit dibek kahvesi çeşitlerimiz var.
13 çeşit harika.
Ki insanlar bunları gördükçe hem şaşırıyor hem çok mutlu oluyor. Portakallısı, çileklisi, muzlusu, cevizlisi, antep fıstıklısı, damla sakızlısı ki buna benzer birçok ürünümüz var.
Hı hı.
Menengiç kahvesi.
Hı hı.
İnsanlar kahve olarak bilir aslında ama kahveyle hiç alakası yok.
Yoktur.
Öksürük, astım bunlara çok iyi gelen bir kahvedir. Ki insanlar bunu da çok fazla tercih ediyor.
Hı hı.
Türk kahvemiz tek kavrulmuştur, içimi hafiftir.
Harika. Hı hı.
Ki sert kahve sevmeyenler bir kere alan illa geliyor.
Hı hı.
Aa ne kadar güzel kahveymiş diyerekten.
Yani buraya aslında bir defa denemeleri gerekiyor, değil mi?
Aynen. İlla ki her zaman bekleriz.
Her ürünü.
Gelsinler, buyursunlar, çayımızı kahvemizi içsinler, tatlarına baksınlar.
Hı hı. Bu şekilde.
Bu şekilde yapıyoruz.
Efendim peki bu işin incelikleri nedir?
Şöyle söyleyeyim, biz işimizi gerçekten özenle seviyoruz, yapıyoruz. Firma sahibimiz de aynı şekilde. Nerede kalitelisi var, nerede güzeli var. Firma sahibimiz bize sunuyor, biz de müşterilerimize.
Hı hı.
Stoklu olarak çalışmıyoruz. Her hafta düzenli kargolarım geliyor benim. Stok yapmaktansa aynen her hafta düzenli geliyor.
Aa, harika. Tazeliğe çok önem veriyorsunuz.
Tazelik. Aynen bizim için ön planda olan tazelik.
Hı hı. Hı hı.
Stok yapsam belki kâr ederim.
Hı hı.
Fazlasıyla kâr edebilirim ama hani reyonda malı muhafaza etmek zor, yeri zor.
Onun yerine. Hı hı.
Çünkü kuru yemiş çok çabuk kötü olan bir ürün.
Hı hı. Kötü olan bir ürün.
Aynen o yüzden her zaman az az getiriyorum, taze getiriyorum ki gayet de memnunuz.
Siz de buna oldukça dikkat ediyorsunuz. Harika. Hı hı.
Instagram hesabımdan Yaşar Bey Kahve Akçay olarak bütün iletişim numaralarımızı oradan ulaşabilirler.
Hı hı. Bütün iletişim. Harika. Efendim vermiş olduğunuz değerli bilgiler için sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Hem bölge halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bir kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz.